Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft Hayatta Kalma serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Nether'da Nether'a savaş açtık arkadaşlar. Nether'a savaş açtık. Bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere en son videomuzda ne olmuştu? Biz sakin sakin evimizin balkonunu yapacaktık. Bloğumuz bittiği için Nether'a geldik ve bu görmüş olduğunuz yeri kazmayla kazdık. Ve e, burayı da hem kendimize bir sığınak olarak kullanacaktık. Yani e, Nether'a şurada portalımız hemen şurada. Buradan çıkar çıkmaz bize sıkıntı yaratan, böyle normalde her her Nether'a geldiğimizde bize ghostlar veya piglinler saldırıyor. Değil mi? Biz de onun için hemen şuradan Nether'dan çıkar çıkmaz eğer sağımızda solumuzda biri varsa buraya gireriz, hemen burayı da kapatırız iki tane blokla. Tamam, burada keyfimize bakar, şu aradan sağdan soldan bir şeyden çıkarız demiştik. Ama ne oldu? Biz bloklarımızı topladık. Buradan çıkar çıkmaz bizi karşıladılar ve bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Bloklarımızı kaybettik, öldük ettik. Sonra eşyalarımızı bulduk. Ben eşyalarımı geri buraya bıraktım arkadaşlar. Şimdi eşyalarım burada. Biz bugün bu Nether'a savaş açacağız. Bu arada arkadaşlar son günlerde videolarımızın izlenmeleri, beğenileri bayağı bir düştü. Ee, videoyu beğenmeyi, bu videoya abanmayı, ondan sonra beğeniyi patlatmanızı istiyorum sizden arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum, motive verici. Ondan sonra kanalda abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomuz başlıyor arkadaşlar. Nether'da o bütün bütün o piglinlermiş, ghostlarmış, mostlarmış. Bugün hepsine savaş açıyoruz arkadaşlar. Bugün hepsine alayına savaş açıyoruz. Neredeler? En son buradalardı. En son buradalardı. Nereye gittiler? Nereye gittiniz lan? Oğlum buradan bir yerden çıkacaksınız. Ben size adım gibi biliyorum ama. Biraz önce buradalardı lan. Biraz önce buradalardı. Nereye gittiler? Bekleyin, bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Arayacağız. Piglinleri arayacağız. Neredesiniz piglinler? Piglinler şu an için ortalıkta yok arkadaşlar. Neredeler la acaba? Bekle bir dakika. Şu, şu diğer tarafa doğru gitmişlerdi. Abi en son yani hatırladığınız üzere bir tane e, piglinin arkasına saklanmıştık. Bizi şey yapmıştı, korumuştu. Diğer piglinlerden ama. Aha dur. He bunlar değil, bunlar değil. Bunlar değil arkadaşlar. Işık taşı var la. Işık taşı ne arıyor la? Ee, nerede diğer piglinler? Nerede lan diğer piglinler? Size savaş açmayacağım. Tamam mı? Size savaş açmayacağım ama o ghostlarmış, piglinlermiş. Onları bitireceğim oğlum. Bitireceğim. Aa vur dur. Dur bunlar mı yok? Bunlar da değil. Aha aha aha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne oldu lan? Götür lan. Yürü. Yürü. Yürü bakayım, çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık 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 çık. Çık beni götür bakayım. Ner neredelerseniz oraya götür lan beni. Yürü lan. Aha aha bunlar bunlar. Bunlar arkadaşlar bunlar. Bunları vallahi küçüğüne büyüğüne bakmayın ha bunların. Bunları küçük büyük diye bakmayın. Bunlar var ya. Bunları Bunları öldürmek gerekiyor bunları. Haydi bakayım gel. Çıkartacağım seni ben buradan. Gel beni götüreceksin, tamam mı? Gel beni götür bakayım. Haydi bakayım. Haydi. Haydi götür bakayım beni. Haydi bakayım. Götür götür götür. Neredeler? Neredeler lan? Senin yapacağın bir şey yok bak. Götürüyor mu götürmüyor mu bak beni. Götürüyor mu götürmüyor mu? Seni götüreceğin yok. Sen geber. Sen geber. Hiç bana acımadınız, sen gebereceksin. Hiç ben de size acımıyorum. Nerede lan o piglinler? Nerede lan? Nerede onlar? Söyleyin, gösterin bana. O ghostlarmış. Nerede o ghostlar? Sıkıyorlardı ha. Ee, bekle, chunkları biraz açalım arkadaşlar. Chunkları biraz açalım. on dört yığın. Yeterli mi? Güzel. Tamam. Ama bir tık droplar drop girebilir ha. Bir tık drop girebilir. Bakalım bir. Ee, girerse biraz kısacağız arkadaşlar. on yediye mi aldık, on dörde mi aldık bilmiyorum ama ee, bir tık şöyle bir artık kasadan bir uğultu sesleri gelmeye başladı. Ee, piglinler. Piglinler neredesiniz? Piglinler neredesiniz oğlum? Bana yerinizi gösterin. Bak aşağıda da bir grup var. Aşağıda da bir grup var arkadaşlar. Oraya da gideceğiz. Hop şöyle bir saniye. Çıkalım gidelim aşağıya. Aşağıya piglin. Ay ay. Bulacağız oğlum, bulacağız. Bulacağız. Hepsini bulacağız arkadaşlar. Hepsini bulacağız. Aha aha aha. Aha buldum. Buldum buldum buldum. Siz miydiniz lan o? Siz miydiniz lan o? Ananı avradını. Oy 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 oy. Hepsi burada arkadaşlar. Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada. Hepsi burada. Ulan domuz bile geldi lan. Domuz bile saldırmaya geldi. Gelin oğlum, gelin oğlum. Alayınızı deşeceğim oğlum. Alayınızı keseceğim oğlum. Alayınızı keseceğim. Alayınızı keseceğim. Hadi, hadi, hadi domuz. Hadi, hadi piglin. Gel lan buraya, gel lan buraya. Sinirlendim oğlum. Sizin var ya, alayınızı deşeceğim oğlum. Alayınızı deşeceğim. Alayınızı deşeceğim. Gel lan buraya domuz. Buraya gel lan domuz. Çok heyecanlı, çok agresif bir şey oldu. Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçma lan. Canım öleceğimi bilsem bile bugün buradan dönüş yok. Bak bu canla, bu canla öleceğimi bilsem bile buradan dönüş yok. Hop, hop, hop. Öl lan. Öl lan domuz. Öl lan domuz. Öl ulan domuz. Sen de öl lan. Sen de öl lan. Sen de öl lan. Öl ulan. Ölün. Ulan öleceğiniz ulan hepiniz. Hepiniz öleceksiniz lan. Siz miydiniz lan bana savaş açan? Aha aha buradalar, buradalar, buradalar. Buradalar arkadaşlar, buradalar. Bulduk, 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 bulduk. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Canımız rejenlensin. Canımız rejenlensin. Gel bakayım. Gel bakayım, gel gel buradayım ben. Gel buradayım ben, gel. Gel. Gel buradayım, gel. Gel gel. Gel buradayım, gel. Gel buradayım ben, gel. Hadi. Haydi. Gelin oğlum. Gelin oğlum, nasıl sinir oldum size biliyor musunuz mu? Size var ya. Size var ya nasıl sinir oldum. Sizin alayınızı alayınızı geberteceğim, alayınızı. Alayınızı geberteceğim. Sen sen. Sen de dahilsin lan buna. Ghost yok mu lan? Ghost gösterin lan bana. Bana ghost gösterin lan. Haydi lan. Haydi lan domuz. Haydi lan domuz. Haydi lan domuz. Haydi lan domuz. Ha? Gelin oğlum bak sinirlendim bak. Sinirlendim sinirlendim.
Büyük küçük fark etmez. Alayınızı doğrayacağım bu Nether'da. Bu Nether'da alayınızı doğrayacağım. Hiçbirinizi affetmeyeceğim. Çok sinir oldum. Çok sinir oldum abi. Abi çok sinir oldum. Bekle. Daha aşağıda var. Daha aşağıda vardı. Bekle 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 bekle. O taraflara gitsek mi? O taraflara gitsek mi? Şurada bir tane var. O bir tane için bile gideceğim lan. O bir tane için bile gideceğim. İnşallah evimi kaybetmem. İnşallah evimi kaybetmem. Tamam mı? Bekle, kaçma kaçma kaçma, gel. O bir taneyi de öldürüyoruz, bitiyoruz arkadaşlar. Bitiriyoruz. Nether'daki savaşımızı bitiriyoruz. Gel. Gel. Gel ulan. Gel ulan, nereye kaçıyorsun, nereye? Nereye kaçıyorsun, nereye? Kurtuluş yok oğlum, kurtuluş yok. Hepsini doğradık arkadaşlar. Hepsini doğradık. Bir anda nasıl? Oo, güzel oldu, güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu. Hepsini doğradık arkadaşlar. Oğlum benimle uğraşmayacaksınız. Benimle uğraşırsanız sizin alayınızı doğrarım, alayınızı. Gelin bakayım. Adamı sinir krizi geçirttirdiler la. Bekle bakalım, bekle. Bir gidelim arkadaşlar. Çanklar bu arada bir sıkıntı yaratmıyor şu an için ama zaten uzağa bakmıyoruz. Çankları artık bu şeyde kullanabiliriz. Ee, bizim için de bir tık iyi olabilir. Gel domuz. Gel domuz. Gel domuz. Hadi domuz. Hadi domuz. Gel. Gel. Gel domuz. Geber. Geber geber geber. Nerede nerede? Evimizi kaybetmeyelim dedim ama bak. Evimizin olduğu yeri kaybetmeyelim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır bak, Nether'da kaybolursam bu yüzden bak hepinize yine savaş açarım. Tamam. Oh tamam, bulduk bulduk arkadaşlar. Bulduk bulduk. Aha ghost. Aha ghost. Ghost ghost ghost. Ghost. Gel ulan. Gel ulan ghost. Gel ulan ghost. Bekle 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 bekle. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç. İleride bana düşmanlık edin diye sizi yine kaçmanıza izin veriyorum. O ghost gelemedi. O ghost gelemedi arkadaşlar. Neyse, o ghost'u da bir ara bulduğumuzda parçalayacağız. O ghost'u da parçalayacağız. Bu videoda parçalasaydık iyi olacaktı ama yani gelemedi. Aha bak sen sen bunu istedin ama. Sen bunu istedin ama. Sen bunu istedin ama. Sen bu ölmeyi hak ettin. Sen bu ölümü hak ettin. Sen bu ölümü hak ettin. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sinir krizi geçirdim ha. Gel buraya. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel, benim canımı sıkma bak. Domuz öleceksin oğlum sen. Öleceksin. Orada bir tane azılı vardı. O azılıyla da uğraşırız sonra. Tamam mı? Şimdi gidiyor. Yo, o azılıyı da geberteceğim la. Hayırdır la? Gel la buraya. Sen, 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 sen oğlum. Sen oğlum hayırdır? Gel la buraya. Gel. Ha? Tamam. Siz misiniz lan beni Nether'da öldüren? Siz misiniz lan? Öyle her Nether'a geldiğimde bana saldıran neden? Oğlum bu, bu, bu size bir ders olsun. Bu size ders olsun. Ben bir daha böyle bir yanlışınızı görürüm. Tamam mı? Şimdilik hepinizi uyar, uyarmış sayıyorum. Ghost, Ghost gel Ghost. Gel Ghost gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
Oğlum domuz bak git. Bak git, benim canımı sıkma. Ghost'la savaşıyorum. Ghost'la savaşıyorum. Kaçma, kaçma. Oo, gö- göremedim. Attığı şeyi göremedim. Oo, dur, gözükmüyor. Attığı şey gözükmüyor. Attığı şey çok geç gözüküyor. Hop. Hayır, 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 hayır. Allah'tan malzemelerimiz şeydeydi arkadaşlar. Allah'tan şeydeydi. Bu Nether'da yine bir V S atacağız. Tamam mı? Ama diğer videoda. Yine diğer videoya kaldı. Nether intikamı Vol ikiyi beklemede kalın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.